Ben şimdi birazcık allık ilavesi yapacağım.
Ya tamam.
Yapacağım.
Ya çok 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 ya tamam.
Tamam. Çok
Bakayım.
Bak, bak, bak bakayım.
Tamam yeter bana.
Ya ama bebeğim ama nasıl yeter ya?
Sade.
Gene tamam bugün seni isteyecekler yani birazcık böyle süsleneceksin. Yani bunun tadını çıkar birazcık.
Ya iyiyim ben, iyi hissediyorum ya.
Ha iyi tamam. Bir şey diyeceğim. Acaba diyorum yani benim bu ayakkabılarım burası için biraz abartılı mı olmuş yani kıyafetim? Ha? Bir şey mi yapsam? Makyajım nasıl? Şu şey burada bak biraz şöyle şuralarına eyeliner mi çekseydim şöyle biraz kuyruklu kuyruklu şuralara bir şeyler yapsam. Ama yok. Doğal olsun değil mi? Daha doğal olması da çünkü sonuçta ben bir kayınvalide olacağım yani <laughs> anneyim. Ona göre davranmam daha şey olacak.
Ha.
<laughs> Evet. Evet.
Asıl sen ne?
Tabii.
Valla ben böyle buram buram bir aşk kokusu alıyorum.
Tabii ki alırsın bebeğim. Sizin aşkınızın kokusu her yere yayılmış vaziyette.
Yok yok yok. Bizim aşkımız falan değil. Senin kalbinden gelen yangın, aşk yangınının kokusunu alıyorum.
Deli deli konuşma, saçmalama, yok öyle bir şey.
Ne?
Ne yani?
Ne yalan mı? Ne yalan mı?
Ya yalan tabii ki, tabii ki yalan.
Abimle sizin aranızdaki elektriği ben hissetmedim mi sanıyorsun?
Ya deli bu. Nasıl böyle konuşuyorsun?
Ben fark etmiyor muyum sanıyorsun?
Hayır.
Bak vallahi gıdıklarım bana doğruyu söyleyeceksin gıdıklarım.
Ya uyduruyorsun. <laughs> Saçmalama, şey ne doğru.
Vallahi bak özlüyor musun onu?
Ne alakası var? Hayır, hayır.
Özlüyor musun onu?
<laughs>
Söyle, söyle bana doğruyu söyle.
Ya, ya.
Öldürürüm seni gıdıklarken.
Git ya.
Gıdıklamaktan öldürürüm seni. Aa, ya.
Kapıya bak.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Bir gülüşmeler, bir sohbetler bakıyorum keyfiniz yerinde.
<laughs> Ya aman işte şeyden şakalar makalar heyecandan insan tabii ne yapacağını şey yapamıyor.
Ver onları istersen.
Aa, alalım evet.
Ben alırım Suzi, sen şey yap.
<laughs> Çok zahmet etmişsin ya, sağ ol.
Nasıl olmuşuz? Suzi çok güzel olmamış mı?
Evet, ikiniz de çok güzel olmuşsunuz.
Abi, aç mısın? Suzi abine sor bir yemek hazırlayayım ona dedi.
Ya yok yok, gerek yok ya. Heyecandan iştahım gitti galiba. Gülizar, 2 dakika otursana yanıma.
Oturayım.
Nereden başlasam bilmiyorum. Yani genelde öyle konuşmalar yapmayı da pek beceremem ben ama saçmalarsam idare et. Keşke babam yapabilseydi bu konuşmayı seninle. Yani şu anda söyleyeceklerimi keşke o söyleyebilseydi sana. Ne bileyim anla işte. Biz hep birlikte keşke daha uzun vakit geçirebilseydik. Babam çok geç bir aile verdi sana. Biz de onun vasiyetini yerine getiremedik. Çok hata ettik sana. İyi bir aile olamadık.
Sen şimdi kendi aileni kuracaksın Gülizar. Ve çok da mutlu olacaksın. Ve sen o mutluluğu yaşarken de ben hep senin yanında olacağım. Arkanda olacağım. Bundan sonra da hayatımın sonuna kadar iyi bir abi olacağım sana. Yani çocuklarına da iyi bir dayı olurum diye düşünüyorum. Ama şimdi sen de bana bir söz vereceksin. Çok mutlu olacaksın, tamam mı?
Ağlatma beni abim. Ay. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.